Selam YouTube.
Selam YouTube.
Böyle bir puzzle serimize daha hoş geldiniz.
Aa bir dakika, benim internet bağlantım ne?
İnternet bağlantına bak sen hocam.
Ya
Arkadaşım nerede? Aha. Aman. Hocam. Kaçırma. Ha. Ver gazı. Ver gazı. Total Mayhem Games.
geldim.
Hoş geldin. Hocam kesiliyor radyo. Radyoyu kaybettik.
Sen ana şeyi mi izliyorsun, video mu izliyorsun?
Videoyu izliyorum ha. Tam sol hocam. Yok tam sağ. Gör. Oo, kocaman bir dalga geliyordu. Başladık. <clears throat> Europe'sun değil mi? Sunucu Asya ne oğlum? 261 pingim var.
Benim de 295 var. Sen daha yakınsın.
Tersten mi gittim oğlum ben Asya'ya? Bu nasıl bir yakınlık? <laughs> Yo, o zaman benim ses sekiyor ya. Kulaklıktan sıkıntı olabilir. Sıkıntı olur o.
Ha.
Bir de şimdi pingden falan anlaşılmazsa bilemedim. Boş ver, böyle daha iyi yani. Hop hocam.
Ya.
Nereye geldik ya? Gel gel bir el atayım sana. Gel.
Eyvallah eyvallah.
Şöyle. Ah. Uy, bot da güzel gözüküyor ha. Deneme 1-2. Deneme. Hocam duyuyor musun hocam?
Ses deneme 1 2 3.
Çalışıyor gibi.
Oğlum bunu denese miydik lan? Güzel olabilir.
Ya istiyorsan deneyek. Ya yine rol şey için böyle <laughs> basıp konuşabiliriz tabii. <laughs>
Dur bir deneyelim, olmadı.
Hocam duyuyor musun hocam? Hocam sesim geliyor mu?
Duyuyorum hocam, duyuyorum.
Ah siktir lan. Bu arada fena gelmiyor. İyi geliyor.
<laughs> Oğlum bayağı iyi lan.
<laughs> Benim kulaklıktan kaynaklı ses sekiyor mu sana?
Hayır, bana ses sekmiyor.
Ey çok iyi o zaman. Oyun içinden konuşunca olmuyor o zaman. İyi hocam gel gidek.
Bayağı iyi. Dayı seni takip ediyorum ben.
Evet gel dayı. Nereye geldik ya?
Ne bileyim ya.
Oy. Hocam bu mağaraya giriyoruz mu?
Ya seve seve
O, aa. Uy, meşaleyi de açtık. <laughs> Yuvarlakla zıplanıyormuş lan.
payım.
Oo, aşk adasına geldik Batu. Hocam burada bir ada var. Ben soldan gidiyorum.
Ben de seninle geleyim mi?
Gel. Hocam uyarılar var bak buradan bu kadar uzun olmamalısın. Ha, bakayım. Hocam boyum yetiyor mu?
Olmalısın.
Boyum yetiyor mu hocam?
Yetmiyor lan.
<laughs> Hay anasını. <laughs> Yalnız çömelerek yapıyorsan hiç yetmiyor haberin olsun. <laughs> Yani. Biraz. Aa bura kapalı lan.
Burası bizlik değil demek ki.
Gel öteki tarafa bakak. Buradan yol yok. <laughs> Ah.
Bir şey ötüyor, duyuyor musun? Lan.
Aa, düştüm. <laughs> Hocam ben buradan geçemiyorum. Sen de gel. Tamam. Ayrılıyoruz Batu. Öteki kapıyı açacağım buradan herhalde bana.
Tamamdır, gidiyorum.
Gidelim bakalım. Ne var? Batu orada. Ah. Tut onu, tut onu, tut onu. Tut onu, ah. Tut onu, tut onu. Ha. Tam geçtim, geçtim. Abi benim burada ticket satıyor reis.
Ticket. Etkileşime girebildiğin şeyler var mı orada?
Abi var. Benim önümde şu an buradan alabildiğim yıldızlı bir tane şey var. Bilet var. Alt güneş var üstünde. <coughs> Önümde de bir panelde <coughs> üçgen, yuvarlak, kare ve beşgen var. Ortadaki panelde böyle direksiyon çekme kolu ve böyle bir düğmeyi sağa sola ilerletebiliyorum. Sağda da para atabildiğim bir şey var.
O bir tane kol var mı çekebileceğin?
Var.
Tamam, ilk onu yapacaksın.
Yapıyorum abi. Evet oldu, doğru. Sonraki ne?
Kare.
Yaptım.
Sonra böyle piyon gibi bir şey var.
Tamam, ne yapıyorum o piyona?
Bir şey yapmıyorsun. Sırası işte öyleydi.
Ama galiba bunu... Ha bir dakika. Tamam bir dakika abi, bir dakika. Ha tamam. Ben onu doğru yere getirmem gerekiyor gibi düşündüm de bu uzun bir çizgisi vardı onun. Basınca direkt kendi gidiyormuş, tamam.
Sonra direksiyon simidi.
Yaptım abi. Tamam.
Sonra beşgen.
Oldu. Galiba veriyor bileti. Aa olmadı lan. Şimdi kol, kare, piyon direksiyon simidi miydi?
Piyon, direksiyon simidi, beşgen.
Ha? What the fuck?
Ya piyon, piyona benzemiyor bu arada. Böyle raptiye ucu gibi böyle değişik
Ha tamam, bir dakika o zaman.
şey.
Kol, kare, piyon direksiyon simidi, beşgen.
Aa oldu oldu. Yaptım tamam. Hocam ver biletimi. Hop. Hop şöyle. Tamam hocam ben buradan geçtim. Oo Batu buraya bir şey. Oo hocam.
Tekne geliyor.
Aynen. Hocam aşk şeyimize hazır mısın tünelimize?
Hazırım hocam.
<laughs> Aynı anda baktık yine.
<laughs>
Dur seni şöyle bir seveyim. <laughs> Bu ne karanlık ya.
Taş kağıt makas oynayak mı?
Oynayalım.
Well, who do we have here? A new duo of hopeful explorers seeking my blessing? <laughs> Go on, dears. Come in.
Teyzem bir hareket çekti. Ha.
So, you want to know if you're ready to sail the seven seas together? Whether you're sulking swabbies or close-knit co-captains, a crew tight like a knot, or flimsy driftwood in a storm.
Hocam kaza yaptığımızı biliyor. Ha sen öyle sallıyorsun, tamam salla yapacağım ben de.
Just the thing for you. Oh, don't worry, dears. You'll all be perfectly safe.
Uy koydum çocuğu. <laughs>
Ayamık.
My name is Marina Seaworthy, legendary adventurer and captain of the Friendship. I've seen all four corners of the earth and sailed with the best and the worst.
Anca beraber kanca beraber kardeşim.
If there's one thing I've learned, it's that only true friends stand a chance when the seas get rough.
Aynen öyle.
You will need communication, crystal clear, true teamwork, balanced and fair, and blind trust come fortune or peril. If you want my blessing, then show me what your friendship is made of. Set sail, enter my three trials, and claim your rewards.
Bu teyzenin bir içinden geçelim ya. Bizi daha tanımamış bu teyze.
Wow.
Wow. Arkadaşlık gemisi.
Bring me a vessel worthy of your bond.
<laughs>
It's time to build your friendship.
Ay.
Out there, communication is key. You will need to read your crew like a book. Be honest, be clear, and be quick about it. Next up, the crewmate carousel.
Aha. Yaparız biz bunu. Ya da arkadaşlığımız biter, bilmiyorum. <laughs> Kanka burada semboller var. Böyle bir tane gemi sembolü var. Bir tane yelken sembolü var. Bir tane vazo var. Ortasında daire var. Kolları var. Bir tane de böyle sanki şemsiyeli böyle şeyler olur ya. Oturma yerleri. Ortadan şemsiye çıkarması falan. Öyle bir şey var.
Hmm. Bende de var sembol. Yelkenli var. Ters lale var. Yarasa var. Yarasaya benziyor.
O yelken dediğin sadece yelken değil mi?
Yelkenli tekne.
Ha, böyle üçgen.
Ha.
Tamam. Tamam abi. Ona mı bassak acaba aynı anda?
Başka ne var ki? Ben etkileşime geçemiyorum.
O zaman bekle, sende gemi mi vardı, yelkenli gemi, böyle altı yarım daire şeklinde, iki tane de şey ayağı varmış gibi.
Aynen evet.
Abi onunla bir etkileşime giriyorum.
Raise the anchor! Here comes the first round.
Ne oluyor lan?
Bir şeyler oldu lan.
Ah! Ne var ne var? Sembol.
Aa, perde açıldı.
Sembol. Söyle sende olan. Sende olan semboller Batu. Süremiz bitiyor.
Oyunu şimdi bekle baştan yaparız. Tamam.
Hızlı olmak lazım.
Raise the anchor!
Bana direkt söyle, sayacağım sana.
Here comes the first round.
Evet.
Söylüyorum abi çekmiyorum şimdi. Muz var. Bir tane vazo var. Kolları var. İçinde yuvarlak var. Bir tane daha vazo var. Ortadan çizgi var. Yine kolları var. Bir tane de böyle domalmış insan var.
Tamam, devam.
Bir tane gene vazo var. Ortasında çizgi var. Kolları var. Bir tane yelkenli gemi. Muz var. Tersle, küpeli tersle var. Balık var. Ortasında yuvarlak. Bir de yelken var. Bir tane vazo var. Ortasında çizgi var. Kolları var. Ters lale var ama bu sefer olmadı lan.
Ay, olmayana basacaktım galiba bu sefer. Lanet olsun, yanlış yaptım, pardon.
Vaktimiz var ya. Dinle birazcık.
Demin farklıya bastım, bu sefer aynıya basayım. Hangisi aynı? Bir de senin adamlarda böyle farklı hareketler yapan var mı?
Oturan adam var böyle elleri arkada.
Ha o var. Yok yok, onu demiyorum ya. Şu kuklalarda böyle farklı bir şeyler yapan var mı?
Dördü de farklı şey yapıyor.
Bir tanesi böyle kızgın elini sallıyor bana. Onun altındaki sembol ne abi?
Ters lale.
Tamam, muhtemelen bendeki bu kuklanın şeklini söyleyeceğim. Sen de bana onun altındaki şeyi söyleyeceksin direkt abi. O mevzu o bence.
Olabilir.
Gömüyorum abi ters laleyi. Eğer öyleyse öyle devam ediyoruz söyleyip. Ben hemen söyleyip sen söylüyorsun sonra, tamam mı?
Tamam.
Here comes the first round.
Söyleyeceğim abi. Kanka tatlı bir şekilde duruyor, bacağını çapraz yapmış.
Ağaç, ağaç, ağaç.
Kanka parmağını önde sallıyor.
Ters lale.
Kızgın, yumruğunu sıkıyor.
Yarasa başı var.
Üzgün.
Yelkenli kare yelken.
Karaya yelken yok, böyle yüzüne vuruyor eliyle, ağlıyor gibi.
Bulut, bulut başı var. Bulut.
Well done.
Oh yeah, yaptık.
Let's crank things up a notch.
<laughs> Ay anasını bekle, hızlandı galiba. Ha bende ne var söyle. Kuklayı söyle Batu.
Parmağıyla işaret yapıyor. Parmağıyla işaret yapıyor.
Kanka adam adam, oturan adam, oturan adam. Ben söyleyeceğim şimdi sana, bekle. Ada kuklayı söyle bana. Ay yo. Bir dakika, ben buradan ticket çekiyorum. Niye böyle oldu?
Olmadı mı?
Yo, bir tane ticket aldım ben buradan.
Sailors, claim your prize.
Yanlış mı yaptık ya?
Over here.
Kadın konuşmaya başladı.
Ay, ana yere gel, ben sana... Oo, ne oluyor lan? Aa! Selam. O. Hocam tekniği geliştirdik galiba. <laughs>
Oh yeah.
Aa, ışığımız oldu lan.
Well, you tried, dears.
Kayıp.
Good start. But what use is that if you don't act as one?
Ah, siktir.
The next trial will test your ability to coordinate, compromise, and collaborate.
Uy, akıl oyunları, akıl oyunları.
Will you rise to the task? Or sink like a stone?
Çok şanssızım.
<laughs> Üzülme lan. <laughs> Ay dur, ben basamadım ben. <laughs>
Ben gelmiyorum.
Aga be.